Milletimizin önündeki tarihi seçimin arifesinde Türkiye'nin geleceği için vaat edilen seçenekler artık çok daha net, çok daha açık bir şekilde ortada duruyor. Bir tarafta seçim kazanmak uğruna kadınlara şiddeti, ölümü, tacizi, tecavüzü reva görenler var. Diğer tarafta ise kadınların, çocukların, gençlerin hakkını, hukukunu koruyup iyileştirmek isteyenler var. Bir tarafta ne mutlu Türk'üm diyene demekten rahatsız, Atatürk'ümüze, Cumhuriyet değerlerimize de düpedüz gıcık olanlar var. Diğer tarafta ise her 10 Kasım'da hüzünlenenler, varlığım Türk varlığına armağan olsun diye and içenler var. Bir tarafta hırslarının gölgesindeki kararlarla ekonomiden eğitime, hukuktan sağlığa hemen her alanda ülkemizi krizler yumağına sokan beceriksizlik abideleri var. Diğer tarafta ise aklın ve bilimin ışığında krizleri gizlemeye değil, çözmeye talip olan işinin ehli, liyakatli kadrolar var. Bir tarafta başkentin göbeğinde yaşanan alçak bir cinayete, Sinan Ateş'in katillerine göz yumanlar var. Diğer tarafta ise Sinan Ateş'i unutmayacak, unutturmayacak olanlar var. Ez cümle, bir tarafta düşman karşısında birlikte kan döküp kardeş olmuş bir büyük millete çok uluslu bir parçalanmışlık vaat eden genişletilmiş Cumhur İttifakı var. Diğer tarafta ise Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini demokrasiyle taçlandırmayı vaat eden Millet İttifakı var.